Açabiliyor muyuz? Zabıta arkadaşlarımız yardımcı olabilirse. Birkaç adım daha bütün katılımcıların geriye doğru gitmesini rica ediyoruz. Hakikaten çok zor anlar yaşıyoruz şu anda. Meydan okumaları.
Başımız dik, alnımız ak, yaşamı hep böyle sürdük. Haram yemek, günah yasak. Biz babadan.
Evet, bir ambulans sağlık görevlisi arkadaşlar. Bir müdahale edebilir mi acaba? Bir rahatsızlanan vatandaşımız var. Evet, etrafını açalım. Sağlık görevlisi arkadaşlar var mı etrafımızda? Hemen bir müdahale edelim.
Burada kimse kalmayacak.
Basamaklarda kimse kalmasın. Fotoğraf karesinde alamayacağız maalesef. Kıymet. Bir iki adım geri gidebilir miyiz değerli misafirlerimiz? Ve Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kemal Yazıcıoğlu teşrif ettiler. Hoş geldiniz.
Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kıymetli Belediye Başkanımız Eyüp Eroğlu Beyefendi de az sonra aramızda olacaktır. Ona da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlerden ricam güzel bir şekilde devir teslimini yapalım. Buraya teşriflerinizden dolayı da her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. İyi ki Mehmet Kemal Yazıcıoğlu'nu belediye başkanı yaptınız. Sağ olun.
Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme selam gönderiyoruz. Ya İlahel Alemin. Ya Rabbi, öncelikle mazbatasını alarak göreve başlayan başkanımıza hayırlı hizmetler yapmasını nasip ve müesser eyle. Şu güzel Tokat'ımıza, alimler yurdu, fazıllar yatağı, şu güzel Tokat'ımıza en güzel bir şekilde hizmetler yapmasını nasip ve müesser eyle ya Rabbi. Başkanımıza kolaylıklar ihsan eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Vatanımızı, bayrağımızı ilelebet payidar eyle ya Rab. Hayırların fethi, şerlerin defi için ve başkanımızın bu güzel alimler yurdu, fazıllar yatağı Tokat'ımıza hayırlı hizmetler yapması için, Allah rızası için El Fatiha.
Rica ediyoruz. Evet, şimdi bugün burada Türkiye'ye örnek bir devir teslim töreni gerçekleştiriyoruz. Ve bu Tokat'ın halkının tarihte olduğu gibi bugün de gelecekte de kardeşçe, dostça, barış içerisinde vatan ve millet sevgisiyle milli ve manevi değerlerine sahip olarak yaşayacağının bir nişanesi Sayın Belediye Başkanımız, bir önceki Belediye Başkanımız Avukat Eyüp Eroğlu, alkışlarınızla adına gönülden teşekkür ediyoruz.
Değerli milletvekilim, kıymetli belediye, çok değerli Tokatlı hemşehrilerim, kıymetli hanımefendiler, değerli beyefendiler. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, biz tabii bundan tam 10 yıl önce yine böyle bir kalabalıkla Tokat'ımıza Rabbim belediye başkanlığı görevini bahşetmişti. Halkımız, siz değerli dostlarımız da bize bu yetkiyi vermiştiniz. Bizler de gururla, onurla, gücümüzün yettiğince, elimizden geldiğince Tokat'ımıza güzel hizmetler yaptık. Ve her zaman şunu söyledim, biz birlikte yaptık, birlikte başardık dedim. Ve hamdolsun da 10 yıl boyunca da yaptığımız çalışmalarla da şimdi de bu güzel görevi devretmiş bulunmaktayız. Her güzel şey bir gün biter ve bizim de 10 yıl boyunca yapmış olduğumuz bu görev böylece tamamlandı. Ve asıl benim için bir başka gurur vesilesi şey ise hamdolsun Cumhur İttifakı olarak biz Tokat'ta bir başarıyı elde ettik.
Bizim için, Tokat için, Türkiye'miz için önemli olan ülkemizdir, vatanımızdır. Bizim liderlerimiz Recep Tayyip Erdoğan'dır, Devlet Bahçeli'dir. Cumhur İttifakı bu ülkenin teminatıdır. Onun için de belki biz burada değiliz ama diğer ortağımız olan Milliyetçi Hareket Partimize şu anda belediyemiz böyle güzel bir hizmet verecek. Kemal Yazıcıoğlu kardeşim de, evet, değerli valimizin, Tokat'a çok güzel hizmetler yapan değerli valimizin evladı. O da 3 ay boyunca buralarda biz de kendisini tanıdık. Tokat'ta sevildi. Sizlerden ciddi bir teveccüh gördü. İnsan boşuna sevilmez. Demek ki gerçekten bir şey var ki sevildi ve burada da bir teveccüh gördü. Ben inanıyorum çok güzel işler yapacak. Bizim bıraktığımız yerden aldığı bu bayrağı çok daha güzel yerlere getirecek. Çünkü Tokat'ımız çok güzel bir şehir. Her yönüyle, tarihiyle, coğrafyasıyla, insanıyla gerçekten çok hizmet edilecek bir şey. Muhakkak ki hizmete de ihtiyacı var. Kemal Başkanım çok güzel işler yapacaktır. Ben kendisine de buradan bir kez daha üstün başarılar diliyorum. Değerli vekilimizi de buradan hem tebrik ediyorum. O da Tokat'ımıza güzel hizmetler yapıyorlar. Ona da başarılar diliyorum. Ben her zaman Tokat'ın bir neferi olarak, Tokat'ı seven birisi olarak her zaman hem sizlerin emirlerinizdeyim, hem buradaki dostlarımız da bize ne zaman ne ihtiyaç duyarsa her zaman da yanlarınızdayım. Yanlarında da olmaya devam edeceğim. Sizleri seviyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Avukat Eyüp Eroğlu'na teşekkür ediyoruz bize yaptıkları hizmetlerden dolayı. Bir insana şeref katan yalnızca vatan ve millet hizmetidir. Bu geleneği, bu bilinci ailede, aldığı kültürde ve özellikle babada gören Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kemal Yazıcıoğlu'nu kuvvetli alkışlarınızla konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
İl Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Ocak Başkanım, Merkez İlçe Başkanım, parti yöneticilerimiz ve siz kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, basın mensuplarımız, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizi şereflendirdiniz, teşekkür ediyorum. Malum bir seçim dönemini geride bıraktık. Siz bize büyük bir ahde vefa örneği gösterdiniz. En son konuşmamda belirttiğim gibi tam karşı taraf şimdi Tokat Valiliği. Nasip oldu bize, tam şimdi burada duruyoruz. Belediyede bize nasip oldu. İnşallah güzel hizmetler yapacağız. Başkanıma nezaketinden ötürü, bizimle olduğundan ötürü, 10 yıllık burada yapmış olduğu icraatlardan ötürü, hizmetinden ötürü, emeğinden ötürü gerçekten kutluyorum, tebrik ediyorum. Bizim abimizdir, kendisini seviyoruz. Her zaman desteklerini arkamızda olduğunu da biliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Bu seçim dönemini Hayırlısıyla bitirdik. Şimdi işimiz var. Eyüp Bey'in getirdiği çıtayı biz de arttırarak bu yolda ilerleyeceğiz. Sizin dediğim gibi gönlünüze girdik ama orada kalıcı olmamız lazım. O yüzden çaba sarf edeceğiz. Buraya kadar geldiğiniz için, bizi onurlandırdığınız için, bizimle olduğunuz için Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. İnşallah bu 5 yıl içerisinde çok güzel işler yapacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.
Evet kıymetli misafirlerimiz, biz de Sayın İl Başkanımıza bir kuvvetli bir alkış rica ediyoruz. En büyük alkışlardan bir tanesi Milletvekilimiz Sayın Yücel Bulut'a kuvvetli bir alkış rica ediyoruz. Bir önceki dönem belediye başkanımız Sayın Avukat Eyüp Eroğlu'na kuvvetli bir alkış rica ediyoruz. Bir vefa alkışı rica ediyoruz. Ve güzel, heyecanlı, Tokat'ta dostluk, kardeşlik ve gelişmeyi tetikleyecek olan hizmetlere vesile olması ümidi ve inancıyla Sayın Mehmet Kemal Yazıcıoğlu'na kuvvetli bir alkış rica ediyoruz ve bir çiçek takdimimiz var. Çiçeğimiz. Evet, hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Allah böyle güzel, daha güzel hizmetlerin olduğu günlerde hep birlikte olmayı nasip etsin diyor. Hayırlı günler diliyoruz.
Belediye Başkanım Eyüp Bey, İl Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Ocak Başkanım, Merkez İlçe Başkanım, parti yöneticilerimiz ve siz kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, basın mensuplarımız, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizi şereflendirdiniz, teşekkür ediyorum. Malum bir seçim dönemini geride bıraktık. Siz bize büyük bir ahde vefa örneği gösterdiniz. En son konuşmamda belirttiğim gibi tam karşı taraf şimdi Tokat Valiliği. Nasip oldu bize, tam şimdi burada duruyoruz. Belediyede bize nasip oldu. İnşallah güzel hizmetler yapacağız. Başkanıma nezaketinden ötürü, bizimle olduğundan ötürü, 10 yıllık burada yapmış olduğu icraatlardan ötürü, hizmetinden ötürü, emeğinden ötürü gerçekten kutluyorum, tebrik ediyorum. Bizim abimizdir, kendisini seviyoruz. Her zaman desteklerini arkamızda olduğunu da biliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Bu seçim dönemini hayırlısıyla bitirdik. Şimdi işimiz var. Eyüp Bey'in getirdiği çıtayı biz de arttırarak bu yolda ilerleyeceğiz. Sizin dediğim gibi gönlünüze girdik ama orada kalıcı olmamız lazım. O yüzden çaba sarf edeceğiz. Buraya kadar geldiğiniz için, bizi onurlandırdığınız için, bizimle olduğunuz için Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. İnşallah bu 5 yıl içerisinde çok güzel işler yapacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.
Evet kıymetli misafirlerimiz, biz de Sayın İl Başkanımıza bir kuvvetli bir alkış rica ediyoruz. En büyük alkışlardan bir tanesi Milletvekilimiz Sayın Yücel Bulut'a kuvvetli bir alkış rica ediyoruz. Bir önceki dönem belediye başkanımız Sayın Avukat Eyüp Eroğlu'na kuvvetli bir alkış rica ediyoruz. Bir vefa alkışı rica ediyoruz. Ve güzel, heyecanlı, Tokat'ta dostluk, kardeşlik ve gelişmeyi tetikleyecek olan hizmetlere vesile olması ümidi ve inancıyla Sayın Mehmet Kemal Yazıcıoğlu'na kuvvetli bir alkış rica ediyoruz ve bir çiçek takdimimiz var. Çiçeğimiz. Evet, hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Allah böyle güzel, daha güzel hizmetlerin olduğu günlerde hep birlikte olmayı nasip etsin diyor. Hayırlı günler diliyoruz.
Hayırlı olsun. Yine iki tane de imza var. Biliyorsunuz artık dijitalleştiğimiz için imzalarımızı e-imzayla atıyoruz. Bu da e-imzamıza ait olan yetki şeyimiz, materyalimiz. Bu da belediyemizin mührü. Böylece de belediyemizin mührünü de ben başkanıma tevdi ederek böylece bütün merasimimizi de tamamlamış olduk.
Çok teşekkür ederim.
Allah'a bir kez daha.
Tekrardan başkanıma çok teşekkür ediyorum bu nazik davranışından ötürü. İnşallah güzel hizmetlerde bulunacağız. Kendisinden de faydalanacağız. Desteklerini her zaman bekliyoruz. Kendisi de zaten bize ifade etti desteklerinden ötürü. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Sayın Vekilime çok teşekkür ediyorum. İl Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Kadın Kolları Başkanımıza, Merkez İlçe Kurulu Başkanımıza ve katılan tüm konuklarımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel olacak. Hayırlısıyla görevimize başlayalım inşallah. Çok teşekkürler. Saygılar sunuyorum.
Gir abi, gir be.
İbrahim abi.